Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve yanımda iki tane dostumla birlikte, kardeşim dediğim insanlar Semih ve Mihdi yanımda Discord'dan hep birlikte PUBG New State'in yeni yayınlamış olduğu en güncel videoyu, yani gameplay videosunu yorumlayacağız. Bakalım neler olacak, nelerle karşılaşacağız, videonun içeriğinde neler var hep birlikte izleyip görelim.
Evet, merakla bekliyoruz arkadaşlar.
Bekliyoruz kanka.
Vallahi ben de çok merak.
Evet.
Girişi animasyonlarını falan bayağı iyi yapıyorlar.
Şurası intro gibi olmuş ha.
Yani animasyonlarını falan gayet iyi yapıyorlar. Bu işi biliyorlar bunlar. Oha.
Araba çok güzel.
Araca bak.
Vay, araba çok iyi.
Araba ateş ediyor.
Bu araç can yakar, ben size söyleyeyim yani.
Aynen. Bize çok UC lazım olacak.
<laughs>
Aynen öyle abi. Anlaşıldı şimdi paranın gideceği.
Bak dikiz ateşler falan gelmiş. Yani bu PUBG'nin yeni gelen görüş modu yok mu?
Hi, I'm Brian Corrigan, Publishing Director here at PUBG Studio. We've been blown
O bile
Evet.
away by the tremendous support and
plugin vardı. Zaten oradan
Ha,
curiosity following the reveal of PUBG New State in
esinlenmişler.
Bu lazerde değişiklikler var herhalde.
February. We know you're hungry for more
O
Var,
detail,
aynen
lazer mi?
hungry for more
orası falan da değişik.
orada bir
Kodlarda bir
detail, you're hungry for more detail, more detail.
Yine.
Tamam.
Rest assured, we're very excited to talk about all the new features and
Topların içeriği hani görüş moduna göre de değişebiliyor bazen.
Evet, hassasiyet ayarlarını bir kontrol etmemiz gerekebilir bu nokta.
mechanics in New State. Over the coming weeks, we'll be releasing a series of videos, or what I like to call field trips, to better prepare you for Krafton's newest Battle Royale experience.
Orada cam kırıldı falan, bu PUBG Lite'dan herhalde PC modundan esinlenilmiş. Ama bu PUBG New
While New State is a fresh
abi.
State zaten mobile geliyor arkadaşlar.
take on the Battle Royale genre, we haven't lost sight of what makes the PUBG
Hani burada bu konudan
Evet.
experience so unique.
yana bir sıkıntımız yok.
New State inherits and improves on the established PC console foundation with
Evet. Bomba güzel. Bomba
Aa,
fresh near-future twists.
sensörlü bomba.
büyük ihtimalle
Etkili bir bomba
And that
sensörlü, evet.
galiba.
it's given us tons of opportunity to innovate.
Koruma kalkanı falan gelmiş.
You probably noticed some crazy
Kalkanı.
Kalkan gelmiş.
new
Kalkan.
Power
Gayet.
mechanics and features in the trailer.
alacak yerler olacak.
Son alanlarda çok etkili olur bu kalkan.
And yes, they're all real.
Kesinlikle.
You're going to love the new options and tools we've developed to aid your survival experience on
Aynen. Bir de özellikle rank kasanlar için.
<laughs> Evet.
Troy.
Evet.
A brand new, massive, futuristic 8x8 map built from the ground up, utilizing groundbreaking lighting and rendering technology developed
Çok iyi.
Burası
in-house that
Burada değişik bir şey.
Aa,
raises the bar for
bak şu üstte görmüş olduğunuz mavi cam kırılmıyor arkadaşlar.
içeriye bak.
Hani kurşun geçirmiyor orası.
Kırılmaz. Evet.
Bu büyük ihtimal bir AVM gibi bir şey yapmışlar buraya.
Allah Allah.
Gayet de güzel olmuş.
Evet.
Ben burayı çok sevdim.
Evet.
Yani hiçbir şekilde kurşun geçirmiyor, hasar da vermiyor.
Yakın temasta gayet iyi fightlar geç.
graphics and performance across the
Aynen.
Güzel, güzel olmuş.
global space.
Çok
So without
3 katlı zaten.
güzel.
further ado, let's begin our field trip into Troy and gather
Çatı dahil olmak üzere.
Şeye benziyor ya, militarideki o arka ev yok mu?
some intel to give you the competitive edge in the locations you'll soon be fighting for.
Aa, evet.
Oraya benziyor biraz.
Our first stop is the exhibit hall, the heart of Troy.
Evet, benziyor. Şey,
From the top, it kind of looks like a bullseye, right? You're probably noticing the wide open air center, and I'm sure your palms are getting sweaty thinking about the hot drops that'll take place there.
şöyle bakıyorum da şöyle bir değerlendiriyorum içimde. Yani fightların bol olduğu
Sizce mesela bak şu bakış
You're probably noticing the wide open air
evet,
açısından gördüğümüz kadarıyla yorumlayalım.
center.
Hani kısa mesafede çok fazla insanın fight'a girebileceği, aktif fight'ların yaşanabileceği bir stadyum gibi bir şey burası.
evet. Şimdi
Aynen öyle. Gayet güzel gözüküyor buradan.
Şemus, bir de haritanın özelliklerinden bir önce geçelim.
Kankam
Sanırsam 8'e 8 bir harita bu.
aynen harita 8x8 fazla büyük değil, hani küçük de değil aslında.
Doğru mu?
Hani
Sanırım kapasite 50 olur. Doğru mu?
aynen 50-55 falan diye biliyorum.
Hı hı.
Büyük ihtimalle o civarda.
Tamam.
Livi'ye benzer herhalde ya. 52 olabilir.
Levik hemen hemen Levik
Aha.
Aynen abi.
ayarında.
Aynen. Devam edelim.
You're probably noticing the wide open air center, And I'm sure your palms are
Tamam.
Bak yakın fight bayağı olacak yani.
getting sweaty thinking about the hot drops that'll take place.
Evet.
Özellikle 4 vs 4'lerde squad modlarında çok fazla fight
But looks can be deceiving. The different levels of
Evet.
göreceğiz.
Evet.
verticality provide options for all playstyles.
Ve cover'ın bol olduğu bir yere benziyor.
Aynen.
Got good aim? Land on the roof and be ready to prove it quickly.
Çatı lootu da zaten gelmiş.
Prefer a stealthy play?
Güzel.
Aynen.
Silahı bulan
Drop low and use the bulletproof glass
<laughs> Aynen.
win'e yakın.
Silahı bulan pussun yani.
overhead to protect yourself as you plan your ascent.
Win'e yakın.
There are many other dynamic features to discover around the exhibit hall, but I don't want to spoil them all.
<laughs> Silahı bulan pussun. Hafif makineler çok iş görür diye düşünüyorum burada.
Let's move on to the next stop on our tour.
Kısa mesafede.
Vay. Korkma kalkan efsane ha yalnız.
Çünkü yakın, yakın temas. Yani silah özelliklerinden bahsedersek tabii bu harita için hafif makine mod silahları daha çok tercih edilir diye düşünüyorum.
The hall features a similar dynamic to the exhibit hall with an open roof and wide spaces. But this location, it's all about positioning.
Yani mutlaka sırtınızda bir Uzi, Vec 4 tarzında silahların olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Each store has its share of advantages and disadvantages to account for as you size up the competition.
Aynen.
Daha abi ya.
The roof gets hot, but if you survive it, there are many ways to sneak around and flank your indoor enemies, crushing them from the
Daha
Midi'nin sesinde bir problem var herhalde.
perimeter. If you're on the lower levels, the honeycomb architecture and bulletproof glass will give you the angles you need to secure your chicken
Böyle bir gelip gidiyor ama. Bakın mesela bu cam kırılmıyor.
Evet, kırılmıyor evet.
dinner. Personally, I love holding the
Aha.
Ama aşağısını görebiliyorsun.
escalators, another fun element to strategize around.
Tabii tabii görüyorsun yani.
They're fully directional, so be sure
Ona göre bir kurgu düzenleyip
Aynen konumunu
to choose the right direction,
saldırıya geçebilirsin.
alabilirsin.
or you'll risk losing precious speed and become an
Evet.
Yürüyen merdivenler falan eklenmiş.
easy target.
Evet, güzel olmuş. Burası eski bir AVM
Moving over to the
<laughs> Aynen
tarzında.
laboratory, with 4 levels of intense
AVM tarzında yapılmış.
PUBG çok ekliyor böyle hangar, gar, böyle çok ekleme yapıyor yani.
enclosures and corridor warfare. With its unique structure, ensuring your team's survival in the laboratory will take a great deal of cooperation
Bunları seviyor PUBG.
Burası
İnsanlar da seviyor.
and creative thinking. The central area is encased in bulletproof glass, so you're safe as long as you don't come out, or they don't come in, or
Burası mermi geçiren
mermi
the blue zone doesn't get
yok
geçirmiyor.
you.
Aynen.
geçirmiyor.
bölüm,
Bak bak şuradan ateş ediyor.
For the last stop on today's tour, let's take a look at the trailer
geçiren bölüm değil.
Hı?
park.
Anlaş.
Yani fake de yapabilirsiniz burada arkadaşlar.
Or at least that's what it used to be.
Fake'iniz de olabilir.
Now it's all bunkers and bullets here. You'll have to vault, sneak, and climb to conquer this spot.
Camdan ses verip geri çekilme veya ona göre bir kurgu yapabilirsiniz.
Aynen şu mesela şu ekrana baktığımızda şu anda çevrede birden fazla karavan gibi şeyler var.
Evet adam. Aha.
Mesela onların içinde bildiğim kadarıyla loot efsane çıkıyor. Nereden biliyorsun diyeceksiniz. Çünkü daha önceden de bir beta sürümünde, alfa sürümünde görmüştük arkadaşlar biz.
Evet.
Video çok kısa, kısa olduğu için yayınlanmadık. Herhangi bir içerik üretmedik o konuyla alakalı. Karavanlar birden fazla var ve bu karavanların hani camları da büyük ihtimalle kurşun geçirmiyor.
Evet.
Yapay saydam olmasına rağmen kurşun geçirmiyor diye biliyorum. Şuradan devam edelim.
If it's not looking good and you need a quick exit, use the ramp at the end of the runway to jet out of trouble.
Ama o camlardan var ya info verip aşağıdan arkadaşın onları rahatlıkla indirebilir ha. Hem sen mermi yemezsin
And with that, we've reached the end of the
Aynen.
hem rahatlıkla info verirsin.
field trip. But stay tuned for the next episode,
Bir de şöyle bir şey
Evet.
where we'll dive into more features.
var hani benim dikkatimi çekti ama silahlar aynı.
Thanks for joining us. Be sure to follow our social channels for further updates, and we'll see you on the battlegrounds.
Silahlarda herhangi bir değişiklik yok. Ha, tek farkı var.
Bombaların etkisi birazcık yükseltilmiş gibime geldi ya.
Abi UAZ'da
Yani bombalar daha çok hasar veriyor gibi.
Thanks for joining us.
şu sahneye baksana mesela. Şu motor PUBG'de yok. Amerikan tarzı motor diye biliyorum. Araçlar filan da gayet iyi. Hani UAZ filan baya bir muhteşem gözüküyor.
Bir de şöyle bir şey var. Ne diyorlar? PUBG'nin normal mobil versiyonunda kendi eğimi o var ya, hani otomatik nişan alma bölümü.
Hı hı.
Evet.
O burada yok arkadaşlar.
Allah Allah.
Burada yok.
Anladım.
Burada otomatik eğim yok. Hani var ama o kadar etkili değil. Genelde hani pro olmak lazım bu oyun için.
Evet, bazen. Hı hı. Evet.
Baya bir efsane maçlar göreceğiz diye umuyorum. Evet, videomuz buraya kadar.
Yani bilek bilek konuşacak.
Ama aynen bilek konuşacak. Bir de
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel görünüyor ha.
efsane ya. Abi ben hani ilk çıktığında bir kere izledim ama hani tam detaylı bakmadım.
Aynen öyle.
Grafikler filan muhteşem. Hani şu anda ben ekrandan kayıt aldığım için bir tık düşük gözüküyor ama öyle değil. Grafikler muhteşem seviyede güzel. Ve bana gelen hani mail içeriğine göre Android sürümü 7.1'in altında olan telefonlar desteklemeyecek arkadaşlar. Hani şu anda Amerika'da 2 veya 2-3 gün, belki 10 gün, en geç 10 güne kadar Amerika'da bu alfa sürüm diye bir sürüm var. Beta sürümü. O çıkacak, hani Amerika'da yaşayanlar, yurt dışında yaşayanlar oynayabilecek. Fakat şöyle bir şey var. Türkiye'de yaklaşık 2,5 ila 3 ay arasında gelecek. Mail içerisinde öyle yazıyor. Bilmiyorum artık. İlk başta şey diyorlardı, Android'e tek gelecek diye ama o olay da kalktı arkadaşlar. Artık hem Android'e hem de iOS'a aynı zamanda eşdeğer aralıklarla gelecek artık.
Evet. Evet, anlaşma sağlandı. Yani son olarak şunları söyleyelim arkadaşlar. Yani benim şahsi fikrim bu. Evet, bu New State'i biz inceledik. Videoda tabii ki oynadığımızda daha çok bilgi sahibi edineceğiz. Tabii ki biz şu an videoya göre konuşuyoruz. Birkaç tane ana kurallar var. Mesela evet, yakın temaslardan bahsettik, fightların döneceğini bahsettik, silah tercihlerinden bahsettik. Şimdi de şeyden de bahsedelim. Yani bu oyun kurgusu nasıl olur? İnsanlar bunu tercih eder mi? New State modu tutulabilir mi? Nasıl olur sence Şemus?
Kankam valla bence hani New State PUBG'yi geçer diye düşünüyorum. Çünkü hem grafik modu çok güzel, aşırı derecede bağlayıcı bir grafiği var.
Evet.
Bir de hani normal PUBG'ye göre daha lüks, hani nasıl diyeyim sana, normal kullanıcıların kullandığı mesela şu anda PUBG'deki sedan çok klasik ama buradaki sedana bakıyoruz.
Baya güzel ya.
Geliştirilmiş, UAZ'lar geliştirilmiş şekilde. Şöyle biz mesela normal PUBG'de UC harcayarak bu McLaren'ın UAZ'ı geliştirilebilir motor. Bunlar hepsini biz UC ile yapıyoruz. Hani görünüş babında söylüyorum. Ama New State'te öyle bir şey yok.
Evet.
Hani ileriye dönük bir şey diyemem. Fakat hani illaki PUBG'de bu New State'de kendini geliştirecek kullanıcılara belli başlı özel özellikler ekleyecektir diye düşünüyorum. Ama normal bir kullanıcı, hani para yatırmayan bir insan için de çok güzel grafiklerde ve şekilli motordur, araçtır, UAZ'dır, sedandır, bu tür araçlar da hani güzel gözüküyor ya. Ben şurada mesela şu ilk baştaki araca bak abi. Bir de gel PUBG'deki <laughs> normal sedana bak. Yani bir
Evet. Evet.
Bu Tesla'ya benzetilmiş ya galiba abi.
tutamazsın bunu. Ne?
Tesla'ya benzetilmiş.
Hakikaten de benziyor ha.
Tesla'ya benziyor. Ben şeye de benzettim. Bu Citroen'in bir yarış arabası var. Sürat arabası var.
Aynen.
Hı hı.
Aynen abi.
İsmini unuttum, modelini de Citroen'in. Ona benzettim biraz.
Ama oyun bayağı gerçekçi bu arada. Grafikler olsun, fightlar olsun, araçlar.
Evet. Daha akıcı, daha akıcı.
Aynen.
FPS'in tadını almak isteyenler için sanki yapılmış gibi. Tabii cihazların daha yüksek modellerde tutulması gerekiyor bu oyun için biraz daha.
Kesinlikle.
Tabii.
Performans istiyorsanız. Kullanıcılar yani çıkacak, göreceğiz. Hepimiz kullanacağız. Hepimiz tabii yorum yapacağız tekrar. Birkaç tane daha videoları çekeceğiz. Çıktığında da oynayacağız, bakacağız. Daha böyle güzel bir fikir sahibi elde edeceğiz. Ama tabii ki şu an ben heyecanlıyım açıkçası. Bu oyunu bekliyorum.
Aynen ben de.
Oynayacağım. Gerekirse cihazımı da değiştireceğim. Sipariş de verebilirim. Yani tavsiye de ediyorum. Ben çok beğendim. Video, grafikler, görünüm, efektif. Yani her konuda gerçekten üst düzey yapılmış bu oyun. İnşallah videodaki gibi o hissiyatı alabiliriz. O kaliteyi alabiliriz. Bir de şeyden de bahsedeyim son olarak. Hile çok kullanılıyordu, yaygındı. Son zamanlarda PUBG bunun önüne geçmek için bir atak yaptı. Biz bunu biraz hissettik. Hileler biraz azaldı gibi son zamanlarda.
Aynen kesinlikle.
Doğru mu? İnşallah New State'te de bu şekilde olur. Bir geliştirilmiş paketle beraber bu security bölümünü güzel bir şekilde yaparlar diye umut ediyorum. Öyle olursa zaten ben oyunun başrolünde oynamak istiyorum.
Kankam şöyle bir şey var.
Sizlerle beraber.
PUBG'nin normal ve mobil versiyonunda kullanılmış olan güvenlik paketi, yani şu anda bu son sezonda gelen güvenlik paketinin geliştirilmiş versiyonu PUBG New State'te olacak.
Heh, güzel. Çok güzel.
Hı hı.
O zaman harika olmuş.
Abi muhteşem ya.
Harika olmuş.
Şu anda hani şöyle bir şey var. Mesela <clears throat> şu anda normal mobilde oynadığımız PUBG'de örnek veriyorum HDR'ı desteklemeyen, HD'yi desteklemeyen bir mobil bir telefon New State'teki normal işte 15 ila hani 20 FPS alan oyuncularla neredeyse bir olacak.
Evet.
Bu görüntüyü, bu kaliteyi elde etmek istiyorlarsa arkadaşlar hani gerçekten de sağlam bir cihaza ihtiyaçları olacak.
Evet.
Büyük ihtimalle 90 FPS ve HDR'ı destekleyen, HDR Plus'ı destekleyen Minimum 80-90 Hz ekranlarda bu kalite gözükecek diye biliyorum.
Evet. Evet. Performans isteyenler için.
Aynen. Tabii biz yine mesela arkadaşlar normalde hani biz Android'de HDR'da oynamıyoruz sonuçta değil mi?
Bakalım gör.
Biz onu akıcıya çekiyoruz. En düşük grafiklerde oynuyoruz ki performans, telefonun performansı artsın diye. Tabii bunda da ne kadar destekler, ne kadar düşüğü alabiliriz, ne kadar akıcı oynayabiliriz. Orayı zaten deneyip göreceğiz.
Evet. Aynen öyle.
Amerika'da dediğim gibi şu anda alfa sürümü birkaç gün içerisinde yayınlanacak. Ben de kayıt yaptım arkadaşlar. Bir şekilde onu da hallettik ama ne zaman gelir bilmiyorum. Hani Amerika'da oynanmaya başladıktan sonra bizim de bir hafta içerisinde videolarımız gelecektir. Yeni tanıtım videoları geldiğinde de bunları da sizlerle paylaşacağız. Evet kankalarım, dostlarım, son sözlerinizi alalım. Var mı bir diyeceğiniz?
Abi ben bayağı sevdim yani. Gayet güzel grafikler olsun. Çok gerçekçi bir oyun. Bakalım inşallah geldiğinde kısmet olursa oynamak. Bence çok zevk alabileceğimiz ve fightların çok güzel geçebileceği bir oyun gibi gözüküyor. Ben sevdim şahsen. Gayet güzel görünüyor dediğim gibi. İlk defa görüyorum ben videoyu. Bayağı beğendim.
Yani bayağı bir akıcı olacak ya.
Bu kadar.
Bence pubg New State tutulacak diye düşünüyorum.
Aynen.
PUBG normal mobile'i geçecek ya.
Çok gerçekçi ya. Hı hı. Aynen kesinlikle. Katılıyorum.
Evet Semih'im, var mı senin bir diyeceğin?
Arkadaşlar zaten ben videonun içinde de gerekli açıklamaları yaptım. Hemen hemen her şeyden bahsettik. Çoğu ana maddelerden bahsettik. Biz de heyecanla bekliyoruz. Hızlıca gelmesini bekliyoruz. Hep beraber oynayacağız, göreceğiz. Oldu mu?
Oldu kankam. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen belirtin ki biz de hevesle bu videoları çekelim, sizlere sunalım. Hani halen abone değilseniz abone olup like atarsanız, beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Hepinize izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Allah'a emanet, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
<laughs>
Görüşürüz.